Taraftaki işçinin olayı boşuna bir ampul yakmıyorsa, boşuna bir vidayı kırmıyorsa, bir alete zarar vermiyorsa, zamanı iyi değerlendirip çalışıyorsa yapması gereken bu. Bunların tersini yapan birbirine ihanet eder. İhanetin olduğu yerde de başarı ve huzur olma şansı yok. Böyle olunca da Çanakkale'de büyük bir e, şansımız var. E, büyük e, sorumsuzluklar ve ilgisizlikler yok. Büyük yanlışlar yok. Hemen hemen herkes işinin bilincinde, herkes işini yapıyor. Fakat bizde bir e, ciddi istihdam sorunu söz konusu şu an Çanakkale'de. Niye? E, istihdam yapacak alanlarımız yok. Büyük alanlarımız yok.
Evet.
İnşaat sektörü işsizliği çok düşüren bir sektör. Demin de bahsettiğim gibi Çanakkale'de. Ama e, son zamanlardaki daralan piyasa ekonomisinde e, inşaat sektörü de duraksama başladığı an işsizlik oranı Çanakkale'de ciddi bir noktaya gelecek diye düşünüyorum. Böyle bir sıkıntı var.
Evet. Y- e, Yeniden Kentselleşme Projesi adı altında birçok ev, yerleşim yerleri, Çanakkale bayağı değişti. Siz de inşaat sektöründe olduğunuza göre nasıl görüyorsunuz?
Tabii kent, evet. Şimdi şey tabii kentsel dönüşüm e, noktasında biz hep şunu söylüyoruz. E, sırayla geliyor zaten. İstanbul, Ankara, İzmir, e, son zamanda Ankara'da yıkımlar başladı biliyorsunuz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Şimdi insanların demin de söylediğim gibi yaşaması için yaşadıkları yerlerin kaliteli ve sağlıklı olması gerekir. Ee, insanın rahatça yaşayabileceği yerlerin olabilmesi için de bilgili ve teknik kadroların olduğu firmalar bu işi yapar. Rastgele herkesin yaptığı yerlerde mümkün değil yaşamak. Şimdi böyle olunca bizim Çanakkale'nin daha önce e, Körfez depreminden önce ikinci deprem bölgesi olduğunu biliyorsunuz. Nedense depremden sonra birinci dereceye çıktık. Sanki bu herhalde tespitler, aletlerden kaynaklanan bir olaydı. on yedi şehirde depremden sonra yapı denetleme firmaları kuruldu. Bu yapı denetleme firmaları inşaat olaylarındaki denetlemeleriyle kullanılan demirin, betonun ve projenin uygunluğu açısında inanılmaz yararlarını gördük. Yanlışlar yapılmadı mı, suistimaller yapılmadı mı? Tabii yapılır ama bir başlangıçtır en azından, iyi noktalara taşındı. Fakat işin şekli şu oldu. Böyle bir olayda cazibe merkezi haline gelen Çanakkale'de işte e, herkes müteahhit olmaya başladı. Herkes inşaat yapmaya başladı.
Evet.
Bir kentsel dönüşüm falan projesi değil. Özellikle Barbaros'un kat artışları vesairesiyle beraber herkes bir şeyler yapmaya çalıştı. Ya işte bir evim olsun.
İşte buraya bir soru sıkıştıracaktım ben de. Yeni girişimciler oldu mu?
Ne?
Oluştu mu?
Çok, inanılmaz girişimciler çok oldu.
O sorunun cevabını da alıyorum.
Tabii girişimciler olabilmesi için tabii ki olmalılar. İnsanlar hep e, işçi kalmamalılar. Hep e, Usta kalmamalılar.
Ama hep bir dalda değil.
İşte bir dalda değil veya ciddi denetlenmeliler. Yoksa çok iyi iş yapan arkadaşlarımız var. Biz de diyorum ya, hasbelkader ticarete atılanlardan biriyim. Ama yirmi beş yıldır ben daha kendime e, Yıldız İnşaat firması olarak, Salih Yıldız olarak ben marka oldum diyemiyorum. Yaptığımız işler güzel. Bunları söylemeyeceğim. Söylersem <laughs> reklama girer, başka bir zamana gireriz olayı. Ama şuna dikkat ediyorum. Biz yaptığımız işleri on sene sonra da gidip takip ediyoruz. on beş sene sonra da, yirmi sene sonra da. Yani bu çok önemli bir noktadır. Hani gidip bir beyaz eşya alırken neyi araştırıyorsun? Servisi var mı? Arkası gelir mi? Garantisi ne kadar?
Evet.
İşte bina da aynen böyle aslında. Bina sisteminde biz ciddi bir garanti ve servis hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Çatısında kendisi bile bir şey yapmışsa gidiyoruz. Eğer en direkt bir olaysa bizden kaynaklandı demektir. Ama direkt bir travma varsa binada e, diyoruz ki siz burayı vurmuşsunuz. Biz ustamıza yaptıralım. Ödemesini siz yapın.
Evet.
Aynı şey gibi, kasko gibi. Arabadaki olay, siz kendiniz zarar veriyorsanız, alkollüyseniz ödüyor mu size kasko?
Ödemiyor.
Ödemiyor. Ama herhangi bir olayda ödüyor. Biz aynı olayı yapıyoruz. İsterse yirmi yıl geçsin. Ve yaptığımız bir olay var. Benim ortağımla beraber bir özelliğimiz var. Yaptığımız inşaatta oturuyoruz. Çok az müteahhit yapar bu işi.
Öyle mi?
Niye?
Hiç bu tarafından bakmamıştım ben.
Tabii bu tarafa da bakın.
Niye?
Yani problem çıkacaktır, sorun çıkacaktır. Biz problemlerden korkmuyoruz ki. Sorunlardan da korkmuyoruz. Niye? Çözeceğiz varsa problem. Sorun mu? Çözeriz. Şimdi siz işinizde sahipseniz, güveniyorsanız niye oturmuyorsunuz?
Niye oturulmasın?
Ve biz iş yaptığımız, e, kat karşılığı olsun direkt alıp yaptığımız ve daire sattığımız herkesle inanılmaz dostuz.
Evet.
Komşuyuz, arkadaşız.
Öyle de olması gerekiyor.
Tabii yani bakın yarın herkes işi bitecektir bilmem ne. Yarın biz işi bıraktığımızda, tasfiye ettiğimizde selam vereceğimiz, yaşlılığımızı beraber paylaşacağımız insanlara, dostlara ihtiyacımız var.
Tabii.
Yoksa bir kere vurayım, satayım, gideyim dediğiniz zaman işin şekli değişir. Tabii burada biraz kendimi anlattım, kusura bakmayın ama e, buydu.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yoksa e, dinleyicilerden de özür diliyorum. Bir reklam olayı falan <laughs> yapmak istemiyorum. E, ciddi söylüyorum.
Yok yok, işin içinde olan birisi olarak konuşuyorsunuz, onu anlıyoruz.
Olduğum için söylüyorum.
Hiç sıkıntı yapmayın.
Biz e, bunu yaparken ÇASİAD'ın içinde o dönemde Müteahhitler Birliği'ni kurduk. Dedik ki Müteahhitler Birliği'nde etik değerlere sahip, belli konularda etkin ve yetkin insanları bu derneğin çatısında toplayalım. Ve bu dernek e, kim gelirse gelsin, bizden değil başka birinden, bizden, içimizden birinden daire dahi alsa sorsun, biz özellikleri söyleyelim.
Evet. Evet.
Bakacağı noktaları söyleyelim. Gitsin halkımız, tüketicimiz kimse aldığı zaman da en azından kafası rahat. Fakat çok özür diliyorum. Müteahhit uyanık, alıcı uyanık noktalarında hareket etmeye başlayınca ucuza alayım, Ucuza satayım veya işte şunu kandırayım mantığıyla geldiğinde inanın girdiklerinde o dairelere en az ucuza aldığım para kadar olayını tekrar harcamak zorundadır.
Evet.
Bugün yaşıyoruz, birçok insan geliyor söylüyor bize. Boşuna dikkat etmeleri lazım, backgroundlarına bakmak lazım, daha önce yaptıklarına bakmak lazım. Biz demin de söyledim ya, yirmi beş yıldır diyemiyoruz daha kendimize biz çok iyiyiz diye. Böyle bir şey yok.
Evet.
Çünkü her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Her gün yeni yapılanmalar öğreniyoruz. Yeni malzemeler öğreniyoruz.
Teknoloji çok çabuk gelişiyor.
Öğreniyoruz. Yani bu teknolojiyi takip etmek için de teknik ve uluslararası mahiyetlerde iş bilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde tökezler kalırız. Biz işte bu konuda e, Çanakkale'yi anlatırken, Çanakkale markalarını anlatırken aklımızda toparlanan hep şey var. İşte Expo Troya'yı o fuarda buradaki mamullerini, buradaki markalarını herkes çok iyi tanıtmalı. Biz de bunları tanıtmak için ne yapmamız gerekiyorsa ulusal bazda ve uluslararası noktada buraya insanlar getirmeliyiz. Çanakkale'yi bu şekilde tanıtmalıyız diye düşünüyorum.
Evet, muhabbet, sohbet çok güzel devam ediyor ama yeni yıl mesajını e, vermeden önce eklemek istediğiniz e, ya da değinmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya şu tabii, ben e, geçenlerde televizyonda hepiniz izlemişsinizdir. Karda e, minibüs kalmış, e, terlikle çocuk.
Çocuk terliklerle. Evet.
Bakın şey, e, o, o bir kareydi.
Çok vahim.
Binlerce kare var Türkiye'de bu olayda.
Evet.
Ben e,
O araç yolda kalmasaydı o çocuğu da görmezdik.
görüyordular da bakıyordular da görmek istemiyordular. Aslında var, hep var. E, çok e, uzağa gitmek, e, Şırnak'ta, Hakkari'de, Ardahan'da, Artvin'de aramak değil.
Evet.
Bakın gidin Ayvacık'ta bulursunuz. Bakın gidin Çan'ın köylerinde görebilirsiniz. Gidin Ezine'nin köylerinde görebilirsiniz. Şimdi e, işte bunlar bahsettiğim.
Çanakkale'de de görebiliyoruz. Var, var.
Şimdi şu tabii, bu sosyal devlet farklı bir olay. Sosyal devlet adıyla olmamalı. Yaşamıyla ve icraatlarıyla olmalı.
Evet.
E, bunları yapabilmek için de e, iki bin on üçün herkesin ayağının sıcak, başının serin, karnının tok, alabildiğine huzurlu, barışın, kurşunların olmadığı, çocukların taş değil, misket oynadığı, çocukların ekmek yediği, top oynadığı, spor yaptığı, ne bileyim e, ailelerin evlat acısıyla düşürmemeleri, şehitlerin gelmemesi, e, huzurlu dağların bombalanmadığı, yaşamın ülkemiz içinde barış içinde olması, herkesin yaşam hakkının olduğunu, herkesin insanca yaşadığı bir ülke, bir insanlık, bir ulus istiyorum. Bunu hepimiz birbirimizi kabullenmek, hepimiz birbirimizin içinde birer parça olduğunu empati yaptığımızda zaten görebiliriz. İşte bu anlamda iki bin on üçün herkese bereketli, huzurlu, barışın, insanlığın, samimiyetin, dostluğun ve Çanakkale ruhunun her yere yayılmasını düşündüğüm bir yıl olmasını istiyorum. Ne bileyim, Çanakkale çok farklı bir olay. Çanakkale'yi sevmek e, kelimelerle falan anlatılmaz. Çözmek gerekiyor. Çözebilirseniz Çok farklı. Mesela Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun güzel bir sözü var. Yaşamak diyor, kimi eskidiği için yaşar, kimi yaşadıkça eskir. Ne tohumda keramet, ne toprakta marifet yaşamakta diyor. İnanılmaz güzel bir sözdür bu. Mesela Behçet Necatigil'in de bir olayı var diyor. Ya ümitsizsiniz diyor ya da ümitsizsiniz diyor. Yine diyor ki ya çaresizsiniz ya da diyor çaresizsiniz. İşte biz o ikinci mısralar olmalıyız. Biz sorunun parçası değil, çözümün parçası olmak zorundayız. Biz çasiad ailesi olarak tüm Çanakkale halkının huzurlu, sağlıklı, mutlu, sıkıntıları olduğunda bize başvurup çözüm üreten bir dernek S T K olduğumuzu, iş dünyasındaki insanların sıkıntılarında yanında olacağımızı ve çözümün bir parçası olacağımızı burada ifade etmek istiyorum. Herkese huzurlu, barışın, samimiyetin, dostluğun hakim olduğu, kimsenin okulsuz, aç açıkta kalmadığı, soğukta donmadığı, sıcakta dudakların kurumadığı, suyun bol olduğu, bereketli topraklar ve Kaz Dağı'nın esintisi hiç eksik olmasın, Kaz Dağları'nın o altın görüntüsü olduğu gibi kalsın diyoruz. Tüm Çanakkale halkına saygılarımı sunuyorum.
Ben de sizin nezdinizde çasiad üyelerinin hepsine başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Umuyorum ki bütün planlarınız, projeleriniz hayata geçsin. Çünkü Çanakkale için hepsi ve Çanakkale büyüsün, kalkınsın İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum bize geldiğiniz ve bizimle bu programı paylaştığınız için.
Temennimiz o. Ben size çok teşekkür ederim. Boğaz Medya e, emekçilerine teşekkür ediyorum. Çalışanlarına teşekkür ediyorum. Karşımızdaki kameraman arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çanakkale'ye sevgiler.
Evet sevgili dinleyenler, doksan beş nokta sekiz frekansında bugünkü konuğumuz çasiad Başkanı Müteahhit Salih Yıldız'dı. Bugünkü programımız burada sona erdi fakat programın tekrarını burası Çanakkale İnternet T V'de tıklayarak izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.